tane uçak var bizim uçak. Duruyor ya da pistte. Yani başka da yok. Evet. O kalkacak. Dediler ki 45 dakika rötar. Üf. Ulan herkes burada uçak orada yani ne olabilir? Ben de gittim dedim ki ya bir şey mi var? Ya rüzgar var biraz dediler. O rüzgar tedirgin ediyor bizi. Bek bekleyelim. 10 dakika sonra kapı açıldı buyurun dediler. Ben gene gittim oraya. Dedim ki yani ne oldu rüzgar? Kaptan dedi inisiyatif aldı. <laughs> bizim hayatımızla <laughs> ilgili. Gideriz ya falan gibi bir şey olmuş içeride yani. Ver anahtarım. Abi bindik. <laughs> uçak şeyde sallanıyor. Yani durduğu yerde sallanıyor. Yanımda da kilolu bir hanımefendi var. Burada da kilolu bir beyefendi var. Ben de çatışmaların ortasında sevgili bir çocuk izliyorum. ve sallanıyoruz. Abi koşuya başladı uçak. Teker kesti. Ve hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm. Kalktık ve şöyle olmaya başladık. Aa. Ya bütün uçak kazası filmlerinde gördüğümüz böyle hop yani saniyeler. Japonlar var bir onlar bağırıyor. Japonlar bağırınca ben iyice tedirgin oldum ve bu uçağı yapan adamlar yani diyor. Herkes bağırıyor, valizler düştü. Kapak her şey yani artık buraya kadar. <laughs> ve ben böyle ikisinin yanında Öleceğim. Abi bu oldu, bu oldu, bu oldu, bu oldu, bu oldu. Yaklaşık 40 saniye şunu yaparak çığlıklarla bulutların oraya geldik. Ve kaptandan şöyle bir anons. Ne oldu öyle ya? <laughs> <laughs> Manyak mısın lan? Sen söyleyeceksin. Ne demek ne oldu öyle ya? İyi rüzgar yedik ha. Hadi bakalım uçuyoruz. Ha, <laughs>